Demet hoş geldiniz. Ne zaman geldiniz?
Dün akşam geldik.
İyi, hoş geldiniz. Nasıl buldunuz köyümüzü? Bir değişiklik var mı?
Her zamanki gibi çok iyi. Çok Enerjik.
Güzel mi? Evet. Ama artık köyü beğenmezsiniz. Bağ evi yapmışsınız duyduğuma göre.
Buranın yeri ayrı Ali amca.
Artık <laughs> orayı beğenirsiniz, oraya kaçarsınız devamlı değil mi?
Her yerin ayrı yeri var.
Bak, değil mi? Oranın yeri ayrı, buranın ayrı yeri. Yine bekleriz bak. Oraya bağ evi yaptık diye kaçmayın ondan sonra da.
Her zaman geliriz.
İyi hadi güle güle.
Sen ateş yaktın mı yenge? İyi.
Şekeri getirme yanıma ha.
Ben şeker istemiyorum, çay içmiyorum.
Kurtulamam bunun elinden kurtulamam.
Ateş.
Kurtulamam.
Ateş.
Yok ben içmeyeceğim galiba.
Bana bir dilim ekmek versin.
Ama bir zaman ben 2-3 ay bıraktım.
Öyle yemiyorum ya.
Sen şeker atıyor musun şimdi sen? Hem şekerini çek.
Yapmadım çünkü sabahtan beri dolanıyorum.
Baktınız mı?
İnternet çekmiyor. Telefon da çekmiyor.
Bu çekiyor nasıl? Bu yüklüyor nasıl çekmiyor ya?
Biz Vodafone.
Bu Leyla'na Fatma gelmişler.
Bitti bitti.
Vallahi kız oldum gelmedim ata
Biniyordum.
Bilmedim ki.
Ata binmek iyidir. Atına şunu da atıyordum ben size. Deveye, deveye çok binerdim deveye. Bir gitmesi var, oturak etmesi var.
Çınar. Çınar.
Çınar hoş geldin Çınar.
Hoş geldin.
Çınar hoş geldin. Buyurun, buyurun hoş geldiniz, hoş geldiniz. Nasılsınız?
İyi, seni sarıvalı. Ne yapıyor Ali abi?
Gördüğünüz gibi. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Buyurun, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Sadık Usta kaçtı yine.
Sadık Usta kaçtı.
Evet.
Sen de hoş geldin. Arzu ne diye biliyor musun? Kulağıma diyor ben seni göremedim diyor. Babamı da göremedim. Ali diyorum çek diye diyor.
Görür görür. Ben yükledim onları, yükledim. Yükledim görür.
Lene lene.
Bu yağlar fazla mı?
Raziye anlaştınız mı? Anlaştınız mı helvacıyla? Pardon dedim yani. Fadime sen de hoş geldin.
Hoş buldum abi.
İzliyor musun YouTube'dan bizim köyümüzü?
Evet, takip ediyorum.
Abone oldunuz mu?
Bıraktı gitti. Burada bunun oğlan.
Kasım mı?
Niye onu
He, Kasım. Sen ne yapıyorsun?